Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Evet, yine bir uçum günündeyiz. Arka tepe bozumuzu saldık tek tek arkadaşlar. Ama tek uçmamıza imkan yok. Çünkü Ufuk abinin Arapları yine uçuyor arkadaşlar. Mecbur. Yapacak bir şey yok artık. Saldık. Bakalım neler yapacak inerken. Onu bekliyoruz. Evet, geliyor şuradan kısa kısa. Şöyle soteden bekleyelim. Şöyle şu tarafa geçeyim. Şuradan geliyor. Geldi. Hadi kızım. Aferin. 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 Hadi bir daha. Bir daha oğlum. Ağzım alışmış dişler uçuruyoruz ya arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Neredesin? Evet. Hadi bakayım bir daha. Gün geçtikçe daha iyi oluyor arkadaşlar. Hava çok güzel. Neredesin oğlum, neredesin? Arka taraflarda geziyor. Hadi oğlum. Evet, geliyor. Aferin benim oğluma be. Aferin. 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 Bir daha oğlum. Bir daha. Gökhan abin için bir de oyna bakayım oğlum.
Kolum yoruldu. Hadi oğlum. Bu da Gökhan abin için olsun. Haydi. Aferin. Aferin. Bir tane daha. Hadi oğlum. Bir daha Gökhan abin için oyna. Şöyle uzaktan gel, bir yağlar erisin tekrar. Hadi bakayım. Hop. Sal kendini koçum. Aferin. Vur yukarı oğlum. Vur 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 oğlum. Vur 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 vur. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi oğlum bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha oğlum. Hadi oğlum bir daha. Bir daha. Hadi paşam. Hadi. Hadi aferin. Bir daha oğlum. Hadi oğlum bir daha. Aferin bir daha. Bir tane de oğlum. Aferin. Bugünlük de böyle oldu. Öğleden sonra tekrar bir uçuracağız arkadaşlar. Geliyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı uçurduk. Bir yavrularımız kaldı. Onları da uçuracağız şimdi. Ondan sonra öğleden sonra tekrar devam edeceğiz uçurmaya. Ama şimdilik içeri alacağız hepsini. Kemal öyle yaparsan kuşlar korkar oğlum. Su kablarını temizledim, yıkadım. Buradaki yavrular uçum kümesine geçecek. Kemal çık oradan, bunları içeri alayım oğlum. Çık oradan.
Ben bir kazıyım.
Tamam bu tarafı kaz gel. Bu tarafı kaz. Ben şunları içeri alayım. Hadi babacığım. Çık oradan.
Bekle biraz baba.
Oğlum bekle biraz, var mı bu işin? Hadi. Orayı değil, orayı kazma, orayı... Yavrumuza bak, hareketlenmiş. Hop. Çık oradan bak, inemiyor aşağı. Çık. Çık gelsin oğlum. Oğlum orayı kazma. Kemal. Çekil oradan.
İndi. Bay.
beş altı tane yavrumuz var uçan. Onları salmamız lazım. Çünkü iki gündür uçurmuyoruz arkadaşlar. Hava çok rüzgarlıydı. Kaybolurlar diye sağa sola. Boz yavruma bak, görüyor musunuz? Ay maşallah, ön tepe. Perçemli. Hadi bakayım içeriye, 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 içeriye. Hı. Oo, bu kalmış. Kemal çık oradan. Çık oradan oğlum. Bu da bir yavrum arkadaşlar. Hop, çık oradan oğlum, çık. Heh. Gel, hop girme. Geç. Geç, geç, geç. Bunlar hep uçacak arkadaşlar. Geç, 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 geç. Aferin. Geç. Geç bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Heh. Evet. Şimdi iki dakika durdurayım. Evet arkadaşlar, iki kuşumuzu saldık yavrumuz. İki kuş uçuruyorum çünkü atmacıdan sıkıntı yaşamayalım diye. Bak, sıktaydı, açıldı. İki gün oğlum. Atmacaya bakın, atmacaya tepemde geziyor. Evet. Ağaçtan kalktı bizim şu yan ağaçtan. Onu diyordum işte, sıktaki bozumuz açılmıştı arkadaşlar. İki gün uçurmadım, yine sıka düşmüş. Mavi de çevirmeye başladı. O da sıkta gibi. Bak ayrı ayrı uçuyorlar. Aşağı doğru gidiyorlar. Öyle bir sıkıntımız var yani şu an. Boz ileriden geliyor. Mavi buradan geliyor. Tabii yanlarına bir tane eki atmamız lazım. Onu atayım ben arkadaşlar. Yanlarına bir eki attım arkadaşlar. Hemen toparlandılar, bir araya geldiler. Ama tehlikeli. Atmaca demiş şu ağaçtan kalktı. Mecbur şimdi ona da bakıyorum bir yerden. Şöyle açıktan. Evet arkadaşlar.
Burada neden pis?
Boş havayı izletmeyeyim size. Onlar çünkü bayağı uçacaklar şimdi. Şöyle yuva görüntüsüyle videoyu sonlandırayım. Öğleden sonra tekrar açarız. Bugün temizlik var. Buraların hep temizlenmesi lazım arkadaşlar. Yavrular büyüdü çünkü. Balıkların üzeri falan yıkanması lazım. Artık denize götürür, orada yıkarız. Daha çabuk çıkar tuzlu suda.
Evet. Diğerleri inecek. Bunlar uçacak arkadaşlar. Neredeler? Bu. Arka tarafta uçuyorlar. Bakayım. Arkada kanat sesi. Evet. Bozumuz açıkta uçuyor. Evet. Evet arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırayım. Kuşları biraz seyretmek istiyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.